You have one shot on stage, what you got to play? Generic drops for days, still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying you fame? I'm fucking on.
Merhabalar, Samers kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ilk videomuzu çekeceğiz. Yanımda Deniz ve Eren var. Hadi vakit kaybetmeden ilk videomuza geçelim.
İlk maçımıza geçtik.
Eren kaldır kaldır kaldır. Sen de.
İndir bana.
Eren aç, içerideyim.
Çok kötü geldi ya. Koşun kaleye.
Yapma Berkay.
Tamam.
Bravo. Helal.
Helalsin. Eren git kaldır. Git kaldır.
Bir kanaldan falan bahsedelim ya. Yani biz bu kanalı full oyun için açtık.
Olur.
Başka hiçbir video çekmeyeceğiz. Sadece Rocket League de değil. İşte Minecraft oynayacağız. Hatta Minecraft'ı hardcore şekilde oynayacağız. İnşallah.
Yakın zamanda başlayacağız arkadaşlar. Ölmezsek işte devam edeceğiz.
Fortnite oynayacağız. Başka ne oynarız? Yedim. Bir şey değil.
Bir şey değil, çeviririz hadi.
Bir şey değil, bir şey değil hadi.
İşte Back Blood oynarız. Belki G T A altı oynarız. G T A altı çıkınca.
G T A altı zor ama.
Belki oynarız.
Bakarız işte. Olabilir yani. Olmayacak değil.
Yemeyelim. Bravo.
Çıkın çıkın. Vurma hemen.
İnternet gitti ya.
İnternet gitti.
Çok güzel, helal.
Attım attım.
Helal.
Çak beşlik gel.
Ben almadım.
Ben aldım. Ben vurdum diye ben alıyorum Berkay.
Ben de sana vurdum. Sonra ben de sana vurdum herhalde. Bak burada.
Ya ben önüne geçtim.
Tamam ilerledim abi. Sen de Eren.
Diyelim helal.
Hele.
Patladım. Geçtim hele, kaledeyim, gelin yardıma. Ulti alıp dönüyorum.
Attım baylar.
Helal.
Bravo.
YouTube, Instagram falan içinde işte kariyer planlamamız. İnşallah bu yazın sonuna kadar Instagram ve TikTok'ta, TikTok'ta aynı şekilde beş on bin takipçiye ulaşırız.
Helal.
YouTube'da da işte beş yüz bine hedefliyoruz.
Berkay vur.
İnşallah bu yazın sonuna kadar istikrarlı bir şekilde devam edersek.
beş yüz bin değil arkadaşlar. beş yüz veya bin.
Evet. beş yüz bin çok yanlış oldu.
Be- beş yüz bin mi dedin?
Öyle anlaşıldı.
Ya zaten bu işler zamanla oluyor, yavaş yavaş.
Vuruyorum beyler.
Öyle sabırlı olmasa asla gelişemezsin.
yüz olsak bir de hiç fena değil aslında.
Aynen öyle.
Allah hiç fena değil.
Sabırlı olursak her şey hallolur.
Berkay yapıştır.
Eren bitir.
Çok hızlı geldi. Bitirin.
Pardon.
Deniz sen bitir. Helal, çok güzel.
Helal.
Ya YouTube'a da işte iki üç günde bir video atmayı planlıyoruz. Yani shorts değil, normal video. Shortsları bilmiyorum. Her gün atabiliriz.
Shorts atarız bence ya. YouTube'da en erken iki günde bir aynen.
Aynen.
Yapıştır bana.
Çık Eren çık.
Kaç defa patlayacağım ya.
Eren gel.
Gidiyorum.
Git git git. Soldayım. Deniz pas at.
Araba ters.
Deniz pas at. Deniz hemen vurma. Yap yap.
Orta açmak için vurdum da adam var sanıyordum.
Helal.
Bravo.
Eren kal. Eren ileride kal.
Berkay. Adam gelir diye gittim ya.
Eren yapıştır yapıştır topa vur.
Yemeyelim.
Hayır, ultim sıfır.
Eren sen de. Çık çık çık.
Ultim sıfır. Berkay yapıştır, adam geldi. Diyemeyeceğim. Koş lan. Deniz yap.
Ver geçin. Açamadım ya.
Biriniz kaleye düşsün. Deniz düş.
Pardon pardon pardon. Ben toparladım.
Bravo.
Ben yedim.
Baylar zaten Shorts ne kadar atarsak Instagram ve TikTok'ta da o kadar aktif oluruz diye tahmin ediyorum.
Yemedik baylar.
Aynı videoları paylaşırız genellikle.
Aynen büyük ihtimalle aynı videolar. Bravo lan.
Çık hele çık. Helal.
Helal.
Deniz gel çak beşlik. Nereye?
Sen de Eren.
Değmedim.
Tamam ben de ben de ben de. Deniz vur. Deniz soldayım, Deniz soldayım. Deniz bir sakin ol ya.
Ben de. Keşke ellemeseydin.
Allah. Lan bitti maç, sakin ol. dört birmiş.
Deniz orta dene. İnternet. Hadi be. Neyse ilk maçımızı çok güzel bir şekilde kazanıyoruz. İkinci maçımıza geçtik. Bir de baylar size göre yani en iyi oyun karakteri ne sizce?
Ya bilemiyorum.
Yani ben çok hikayeli oyun oynamadım. Zaten bir iki tane oynadım. Sayıda oynadım. Benim için.
Çok Last of Us oynadığımdan Joel diyeceğim ben. Deniz. Deacon'ı da çok seviyorum.
Ya ben de bence tartışmasız Kratos'tur ya.
Deacon da olabilir. Eren sağdayım, Eren sağdayım. Gel.
Adam oldu ya. Joel da yani iyi karakter bence de Kratos'un yanında kimse duramaz.
Last of Us en sevdiğim oyun ama dizisi gerçekten beni oyundan soğutuyor neredeyse. Hele dizideki Ellie daha kötü seçmez demiş.
Neydi? Bella Ramsey.
Hmm.
Yani aslında o da
Yedik baylar.
Çok iyi çaldı.
bir şey değil. O da aslında kızın elinde olan bir şey değil yani. Ellie'ye oynamak. İlla oynamak istiyordur da bu yönetimin hatası.
Berkay filmin, dizinin yaptığıyla oyun yapımcısı aynı kişi mi?
Evet. Neil Druckmann ama iki yönetmen var dizide.
Çok güzel tuttu ha.
Dibe çok iyi çıkart. Helal.
Sizce peki en iyi dizi karakteri kim veya en iyi dizi kim? Dizi ne?
En iyi dizi ben şu anlık benim için Dexter ama en iyi karakteri Michael Scofield. Net.
Koskoca Ragnar Lothbrok varken üstüne tanımam ben Ragnar'ın.
Bilemiyorum. Çok etkisinde kaldığım bir dizi karakteri.
Al Berkay vur.
Onun dışında Rick diyebilirim.
En başta ne dedin ya, o duymadı.
Evet, en başta kim dedi?
Ragnar.
Ragnar izleyenlerin
Benim de Dexter ve
Hadi maça odaklanıp kazanalım maçı.
hepsinin etkisinde kalmıştır.
benim de Dexter ve Michael Scofield.
Eren komple sağdayım. Helal, çok iyi.
Bravo.
Şimdi savaşa kıştık hadi be.
Bu arada ilk videomuz Minecraft. Çok büyük bir zam geldi PlayStation Plus'a. Alamadık.
Evet ya, ilk videomuz Minecraft olacaktı da zamlardan dolayı Plus alamadık. Ama alacağız inşallah, Minecraft'ı da çok düzgün bir şekilde oynayacağız. Hardcore başlamayı düşünüyoruz. Yapıştırın.
Bravo.
Eren atmıştım ha.
Pardon.
Hayır, ultim yok.
Düşün kale düşün kale düşün.
Gel. Berkay. Deniz. Yapıştır.
Pardon. Deniz sakin.
Bir daha bir daha.
Helal, uç şimdi uç.
Hayır ya,
Allah
Allah.
atamadım.
kahretsin.
<laughs> Hayır pardon, benim hatam.
En sevdiğim gol sevinçlerinden ha.
Benim de.
Bayılıyorum şu gol sevincine. Hadi bir soru daha.
Berkay seninki de çok güzel aslında.
Bir soru daha geldi benden. Zombi istilası olsa yanınıza alacağınız üç şey ne olurdu?
Eyvallah Deniz.
Salıyorum ha. Ya da salmadım. Gelsin şimdi. Bravo lan.
Çıkın çıkın çıkın.
Ya hadi cevaplayın.
Eren bir maça odaklanalım. Dayak yiyoruz. Deniz yapıştır. Eren. Soldayım.
Ben başlayayım o zaman. Ben kesinlikle yanıma bir tane balta bulundururdum ya.
Tamam. Atmadım Allah.
Deniz dön vur.
Değmedim arkaya.
İçeri içeri içeri. Orta güzeldi de rakipteydi. Ya yedik mi?
Yapmayın ya. Hadi halen daha çeviririz.
Bu nasıl gol patlaması ya?
Deniz neredesin? Full atak hadi.
İnternet
Bende internet aşırı kötü.
sunucuda problem var.
Bitirin bitirin. Deniz yap.
Deniz keşke değmeseydin ya.
Berkay lütfen bitir.
Eren'den Eren'den. Sen de Eren. Geldi rakip geldi. Git git git. Git git git.
Keşke kaleye gitseydi o. Bilerek sıkıştıralım dedim de kaleyi düşünmüştüm. Berkay gel arkandayım, gel, bir şey değil.
Pardon. Git Eren git.
Hadi halen daha bir şansımız var.
Hadi. Bir şey değil, yapacak bir şey yok.
Olduğu kadar.
İkinci maçı da kaybediyoruz. Bugünlük videomuz sona erdi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.